Merhaba sevgili izleyiciler, bu yayında Galatasaray Üniversitesi öğretim üyelerinden sosyolog Nazlı Ökten'le beraberiz. Ee, doğru ve güvenilir bilgiye erişmek her zaman önemli bir ihtiyaç oldu ama... ...koronavirüs krizi yaşadığımız şu günlerde... E, ...bunun aslında hayati olduğunu da daha iyi idrak etmeye başladık. E, bu konuda bir yazı yazdınız sevgili Nazlı Ökten. E, tam bu meseleye ilişkin, bilgiyle ilişkimizi bilgi ile iktidarın ilişkisini de sorgulayan bir artı bir orkta yayınlandı. İzninizle bununla ilgili soru sormak istiyorum ama önce bir alıntı yapmak da istiyorum yazınızdan. Şöyle yazmışsınız. Korona günlerinin en belirgin yanlarından biri bilginin niteliği hakkındaki tartışmanın uzmanlar arası savaşın elle tutulur bir gerginlik kazanması oldu. Sadece birbirlerine değil sunuculara çıkışan konuklar birbirlerini yetersizlikle eksiklikle hatta kimi zaman şarlatanlıkla suçlayan uzmanlar zaten aşina olduğumuz görüntüler ama ölüm kalım söz konusu olduğunda her şey başka bir boyut kazanıyor. Biraz açar mısınız? Evet bu aslında benim daha önce çalıştığım bir makaleden yola çıkarak yazdığım bir yazı. Fakat son dönemde daha doğrusu olup bitenlerden yola çıkarak ve maruz kaldığımız bütün bu, e, kimi zaman çok bizi hayatta tutmaya yarayacak olan, kimi zaman kafamızı karıştıran bilgi e, yığınının içinden nasıl çıkacağımıza dair, yani buradaki bütün bu tartışmanın bizi tamamen olup bitenlerden e, uzaklaştırıp e, kendimize has bir kayıtsızlık ve uyuşukluk hali içine sokmaması için ne şekilde düşünebileceğimize dair fikir yürütüyordum bir süredir. Sonra bir artı bir orgdaki Sartre'la ilgili videoyu görünce bu yazdığım makale aklıma geldi. Sartre'nin entelektüel konumuyla Foucault ve Bourdieu'nun ona karşı ve ondan biraz daha bunu geliştirerek ileride konumlandırmalarıyla ile alakalıydı kendilerini. Yazı beklediğimden daha fazla ilgi gördü. Çünkü insanlar için ben de aynı şeyleri yaşayan biri olarak bir hale tercüman olduğunu fark ettim. Bunun üzerine düşünürken de aslında yazının sonrasında düşünürken senin yayınların özellikle bunu aramızda da konuştuk. E, yaptığın yayınların e, kalitesi değil, sadece bilgiyle olan alakan, merakın e, peşinden gitmen, yakaladığın ipuçlarının e, verilenle yetinmemen e, iyi bir gazeteci olarak aynı zamanda. E, bununla ilgili bu yayında yeni ne e, yapabiliriz diye düşünürken, e, Lük Montagnier olayıyla. E, karşılaştım. Daha önce karşılaşmıştım ama çok bakamamıştım ne olduğuna derinlemesine. Lükmant Montagnier daha önce Louis Pasteur Enstitüsü'nde çok prestijli bir viral onkoloji ünitesinin yöneticisi. Aynı zamanda da 2008 Nobel ödülü Tıp Ödülü'nün sahibi. Çok tabii ki daha ne olabilir? Daha prestijli ne olabilir? Onun yaptığı bir açıklama sadece Fransa'da değil bütün dünyada çeşitli yankılara sebep oldu. Çünkü bir program sırasında dedi ki bu dedi virüs insan yapımı izler var. Ben dedi bunu laboratuvarda çalışmıyorum ama şeyde görüyorum dedi yani üzerinde bilgisayar hem simülasyonlarda hem bilgisayardaki verilerde gördüğümüz şey bu virüsün içinde insan yapımı özellikle RNA'sında bir takım değişimler oluşmuş muhtemelen dedi yani bunun kasıtlı mı kasıtsız mı yapıldığını bilmiyorum ama muhtemelen bunun sebebi bu HIV virüsü, AIDS'e sebep olan virüs üzerindeki çalışmalarıyla zaten kazandı Nobel'i de. Bununla ilgili bir aşı üretmeye çalışırken muhtemelen bir şey oldu diyor. Yani bu bunun üzerinde çalışıyor. Koronavirüs üzerinde çalışırken bu ortaya çıktı diyor. Ortalık bayağı birbirine girdi tabii. Bir kısım insan dedi ki yok zaten yani Nobel sahibi ama Sonuçta bir süredir aşı karşıtlığı gibi, homeopati yanlılığı gibi, suyun hafızası gibi tartışmalı hipotezleriyle aslında yani şeyi geçmişti anlamına gelen sözler kullandılar. Hatta kendisi... Niyazını doldurmuştu. <laughs> Aynen. Şimdi bu aslında Montagnier'in olayı tam benim tartışmaya çalıştığım şeyin göbeği. Ne anlamda? Nobel ödülü alacak kadar iyi bir araştırmacı. Yani alanında olabilecek sadece Nobel değil, bütün bilimsel ödülleri almış. Pasteur Enstitüsü gibi bir yerde yıllarca 72-2000 arası çok da tutarlı bir şekilde yöneticilik yapmış bu viral onkoloji ünitesinde. Yani bir anlamda bilimin daha göbeğinde kimseyi hayal edemeyiz. Şimdi yani bu adam yaşı nedeniyle mi saçmalıyor, bu adamın daha önceki bilgisi ve birikimi bu, i̇şte bugün aslında yaşlılık ve şey üzerindeki tartışmaları da denk gelen başka bir boyutu var. Yani kimin üzerinde insanların ehliyeti üzerinde kendi bedenleri üzerindeki kontrolüyle ilgili olarak zihinleriyle kontrol üzerindeki kontrolleriyle ilgili olarak da çok geniş bir tartışma var burada. Ama benim söylemeye çalıştığım şey şuydu. Özellikle mesela televizyonda uzman olarak gör, gö, görüşüne başvurulanlar arasındaki tartışmanın sebebi sadece bilimsel anlamda bir şey mi, ee, hakikatle ilgili, gerçekle ilgili bir rekabet mi? Yoksa daha başka açılımları mı var? Çünkü bütün bu insanların başka faaliyetleri de var. Ee, parayla ilintili yönleri de var olayın. Ee, bu alandaki bilimsel meşruiyetin başka alanlara saygınlık olarak tahvil edilebilmesi, dönüştürülebilmesi olgusu da var. Bu alanlarda çalışan herkes için olduğu gibi. Kimdir? Yani bilen bir konuda bildiğini varsaydığımız kişi geçmişte üniversite sistemi içinde belli titleri belli ünvanları almış olmak işte yani eğer profesörseniz sizin sözünüze güvenilirlik inanılırlık o titriniz Dolayısıyla aldığınız eğitim belli bir konuda diploma sahibi olmak bütün bunlar bizi bir konuda konuşmaya ya da susmaya yetkili kılabilir Sadece bir alanda değil o alanın içindeki alt uzmanlaşma sahalarında da karşımıza çıkan bir sürü biliyorsunuz yetki çakışmaları, yetki çatışmaları da diyebileceğimiz olgular var. Öte yandan son dönemde bilimsel araştırmanın yapısı öyle bir noktada ki bu ünvanlara sahip olmak sizin araştırmanızın güvenilirliğini yeterli kılmıyor. Araştırmanın doğruluk kriterleri, yapılma koşulları, bunlar sadece etik koşullular değil, geçerliliğini, bilimsel geçerliliğini sağlayacak olan koşullar. Bir kere öncelikle bunun hesabını her seferinde vermek zorundasınız doğru ve haklı olarak. Bu diyelim ki yani belli alanlarda yönetme, işte laboratuvarların yönetimi olabilir, merkezlerin yönetimi olabilir. Daha çok neredeyse idari anlamdaki bazı yetkilere, şey kılıyor ünvanlar akademik ünvanlar diğer yanda da akademik ünvanı olmamasına rağmen araştırmacı olarak sahada çalıştıkları için sahanın bilgisinden kaynaklanan yoğun ve etkin bir şeye sahip olan uzmanlar sahip olan insanlar da var şimdi bu bilgi toplumu dediğimiz ne kadar geçerli hani bilgi toplumu diye bir şey genelde bahsedebilir miyiz ama yaşadığımız toplum içinde şu andaki çağdaş dünyada biliyoruz ki bilginin sadece etkin anlamda idari ve bilimsel süreçler için değil genel anlamda ticari süreçler içinde işte infotainment diyoruz bir sürü farklı isimler artık takılıyor Neyin reklam neyin gerçek bilgi olduğu bu sadece bilimsel alanda değil gazetecilik alanda da sen daha iyi biliyorsun sanat içinde neyin sanat neyin ama bir belli bir ticari amaç için sanat olduğu Bu bütün bu tartışmalar bilimsel alanda daha da güçlü hale geliyor bu nedenle bu bir yandan da tabii ki manipülasyona açıklığı, manipülasyon illa bir takım kötü niyetli kişilerin gelip bir bilgiyi çarpıtması değil, kimi durumlarda halkın daha paternalist bir yaklaşımla çocuk gibi idare edilmesi gereken bir kitle gibi gözüktüğü ve görüldüğü idare edilmeye çalışıldığı yerlerde de bunun bir idare biçimi haline gelebildiğini bu tür küçük ayarların tırnak içinde hak sayıldığı ve geçerli görüldüğü bir düzenin içinde gerçekliğin uçlarından parçalarını birleştirerek hep bir araya gelip bir sanki şeyin izin peşine düşüyoruz. Sen bunu eminim çok daha yoğun hissediyorsundur, özellikle son çalışmaların dolayısıyla. Çok yani katılıyorum ve hissediyorum ama çok kişiselleştirmemek için daha böyle bir genel sorayım. Şimdi tabii bilginin sahibi kim? Aslında ilk uçlarını verdin ama Türkiye'de çok tartışılan tarafları var işte. İşte efendim ben profesörüm. Bana söz verilsin diyor. Az önce ayrımını yaptın. Ee, hani profesör mü daha çok bilir, doçent mi, yahut işte az önce söylediğin uzmanlık alanı araştırma sahada çalışan, yerinde görüp gözlemleyen, derleyen, emektarı diyelim daha belki. Ama bu tartışmalar şu anda başka düzeylerde de yapılıyor. Akademi içinde kimdir akademisyen, nasıl olmalıdır diye. Belki biraz hani daha ...gündelik örneklerinden verebilirsin. Yani bu ünvanları bugün Türkiye'de nasıl elde ediyoruz? Yazıda da çünkü onun doneleri var. Çünkü yani belli kriterler var ama o kriterler de sanırım artık Türkiye'de farklı uygulanıyor ya da pratikte. Dünyada farklı. Şimdi şöyle bir durum var. İkili olarak görmemiz lazım. Bir yandan evet tabii ki farklılıklar var Türkiye'de fakat genel eğilim bütün dünyada aşağı yukarı aynı. O da akademik işlerin güvencesizleşmesi dediğimiz süreç. Yani özellikle eskiden Amerika için geçerliydi bu. Çok rekabetçi bir ortam içinde sözleşmeli olarak çalışan akademisyenler güvencesiz koşullarda sürekli bir publish or periş dedikleri. Yani ya yayınla ya yok ol. Sürekli bir yayın stresi içinde, o e, sürekli bir yayın baskısı içinde daha çok üretmeye mecbur kalınırken bunların bir kısmı birbirinin tekrarı e, bilgiler haline geldi. E, aynı işte e, bir kısmı da e, bu hız içinde e, aslında geçerliliği e, hızla, hızlıca yanlışlanabilecek. Belki daha biraz daha demlenmeye bırakılsaydı, biraz daha uzun vadeli çalışılsaydı, biraz daha çok açıdan bakılsaydı çok daha kıymetli olabilecek, kalıcı olabilecek çalışmaların bir yayının acelesi içinde bir rekabet çünkü mecburen bu konuda başka bir tartışma daha şu anda dönüyor. Bir yandan da mecburen hayatta kalabilmek için, işlerini sürdürebilmek, işlerini kaybetmemek için altında kaldıkları bir baskıya verdikleri bir cevap gibi oldu. Bu genel anlamda piyasa baskısının akademi içinde de çok yoğun bir şekilde hissedildiği bir dönem oldu. Ve özellikle mesela bir fabrika ya da bir şirket yönetir gibi üniversitenin yönetilemeyeceğine dair bütün tartışmalara rağmen etkinlik, üretkenlik ve karlılık gibi kimi diyelim ki hedefler geçmişte bilimsel araştırmanın içinde doğrudan görülemeyen, doğrudan diyorum çünkü burada kamu yararının siyasi alanda olduğu gibi bilimsel alanda da geri çekilmesinin ağır sonuçları oldu. Kamu yararı yerine piyasaya yönelik olarak ki burada da üretimin dediğim gibi bu karlılıkla tanımlanmış, daha çok görünürlükle, daha kendini ve eserini çalışmasını eser demeyelim artık daha çok işler çalışmalar ve daha hızlı üretilmiş şeylerden bahsediyoruz. E, bütün bunları görünür kılmaya yönelik bir hayatta kalma tepkisinin de baskın olduğu e, bir dönem oldu. E, şimdi bunun yani dönem bu, bu dönem hala da bunun içinde yaşıyoruz e, ve e, özellikle e, özel üniversitelerde bu baskının çok daha e, ağır olduğunu görüyoruz ve bu ağır baskı altında sözleşmelerin yenilenebilmesi için gerekli seçilim kriterleri çünkü çok daha fazla insan doktora yapıyor, çok daha fazla insan yurt dışına gidiyor. Nasıl Amerika'da bu Ivy League dedikleri diğerlerinden ayrışan akademik kurumlar hemen isimleriyle seçkinlikleri görünür hale gene akademik kurumlar ayrışıyorsa burada da bu hiyerarşi oluşturulacak. Her sene listeler yayınlanıyor. Sen de farkındasındır. işte en iyi şu üniversite ve bunların kriterleri var. Ve bu kriterlerde tıpkı endüstriyel üretimde, tıpkı ticari karlılıkta olduğu gibi bir takım göstergelerle Bazıları tabii ki gerekli. Yani insanların ünvanlarının üzerine yatıp kalmamaları, üretmeye devam etmeleri, araştırma ve eğitim faaliyetinin iç içe olması. Bu da çok önemli bir kriter. Ama burada her zaman yani araştırma ve eğitim faaliyetleri içinde özellikle yayın baskısının nedeniyle eğitim faaliyetinin daha geri durması Dolayısıyla bütün bu birbiri arkasına sıralanan e, sorunlar e, akademisyenlerin kendisinin de bilgiyle ilişkilerinin değişmesine sebep oldu. E, bu nedenle bu ünvan tartışmasının dışında yani kimi güvenilir, kimi e, diyelim ki en uçta e, şarlatan, çok ağır bir kelime şarlatan tabii e, olduğunu düşünürsek e, her seferinde e, kimin nerede nasıl konuştuğuna dair aslında kafamızda koşulları, geçerlilik koşullarını yeniden tartıştığımız bir çerçeveye oturuyoruz. Yani aslında her zaman kaygan bir zemindeyiz. Ama şunu sorayım size. Bu yazıda altında çizdiğiniz bence önemli bir bölüm olan kısma geldim. O da bu bilgiyle ne yapıldı? Yani sonuçta burada bir örnekler de veriyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Brad Crozier'i yani uçak gemisi kaptanını... Belki anlatırsınız, anlatmazsanız seyircilerimiz okusunlar makaleden. Ee, bir de tabii mesela gıda mühendisi arkadaşımız Bülent Şık'ın kanser raporunu açıkladığı için işinden olmayı göze alması gibi örnekleri veriyorsunuz. Yani elinizde bir bilgi var ve bu bilgiyle ne yapıyorsunuz? Evet, bu bilimsel sorumluluk ya da orada Foucault'un deyimiyle paresya, hakikate, sadakat, gerçeği söyleme sorumluluğu, cesareti ve isteği. Bu şimdi bilgiyle alakalı olarak çok sık giderek de daha sık karşımıza çıkacak olan bir şey. Neden Yazılı değinmeye çalıştığım şey şuydu: belli bir anlamda karlılık, karın maksimizasyonu ya da maliyetlerin düşürülmesi gibi hedefler, kimi durumlarda insan hayatını olması gerekenden daha az dikkate alındığı koşullar yaratabiliyor. Krozya'nın bu uçak savar gemisinin ki binlerce kişinin çalıştığı, binlerce askerin çalıştığı bir gemi durması gerçekten binlerce dolara ben hesap edemiyorum mutlaka çok ağır bir maliyeti var sebep olacak bir gemi. Kaptan korona endişesi nedeniyle geminin karaya çekilmesini istediğinde öncelikle duymuyorlar kale almıyorlar taleplerini ve o da sonuçta bunun duyulmasını sağlıyor ve duyulduktan sonra da e, askeri olarak buna şey emir komuta zincirine riayet etmediği gerekçesiyle görevden alınıyor e, o şeyin içinde yazın içinde de paylaştığım videoda görevden alınan e, e, geminin kaptanının gemiden ayrılırken bütün denizcilerin sıralanıp ona bir saygı duruşunda bulunarak o giderken tezahüratlarla alkışlaması aslında onun orada idare ettiği kitleye, askerlerim dediği insanlara karşı sorumluluğunu yerine getiren biri olarak onay ve kabul görmesinin çok şey bir ifadesi. Şimdi sorumlu olduğumuz insan kimdir? Sorumlu olduğumuz grup kimdir? Sahip olduğumuz bilgiyi Paylaşmak ya da paylaşmamak, kime nereye kadar nasıl bir etki edecektir. Bunların sebep ve sonuçları kendi başına bir çalışma konusu. Bugün her bilim dalının içinde deontoloji dediğimiz, onun ahlaki sorumluluklarını ve etik sorumluluklarını daha genel anlamda yani hem topluma karşı bu bilginin üretildiği içinde üretildiği topluma karşı Çünkü eğer kamu yararı bu şekilde gözetilmezse ve karlılık tek hedefi olursa bunun çok ağır sonuçları olabildiğini biliyoruz şu i̇şte burada ne olması gerekiyor bugünün dünyasında saç modelindeki gibi bir çıkıp kalkıp hakikati söylemek gerçek budur demek yeterli mi ee, ve bunu söylemeye yetkili olan kişi kimdir? Foucault'un aslında geliştirmeye çalıştığı spesifik entelektüel dediği özgül entelektüel tam da bu, kendi çalıştığı alanda, kendi durduğu yerde bu sebep ve sonuçları, etki ve niyetleri aktarabilecek olan kişinin o uzmanlık alanının içinden konuşmasını. Bugün. Sağlık çalışanları için aynı şey biliyoruz. Mesela dünyanın her yerinde sağlık çalışanları polis saldırısı altında kalıyorlar çünkü protesto ediyorlar içinde çalıştıkları koşulları, kaynakların yetersizliğini protesto ediyorlar. Kimi durumlarda Amerika'da gördüğümüz gibi protestocuları da protesto ediyorlar. Bu evde kal çağrısına karşı çıkan protestocuların önünde yaya geçitlerinde duran sağlık çalışanlarının görüntüsü çok etkileyici bir görüntü. Şimdi buradaki ikili sorumluluk hem işini yapmak iyi yapmak hem de bu konuda kamuyu bilgilendirmek ve doğru bilgilendirmek. Bu özgül entelektüel yani belli bir alandan konuşan ve kendi sahası içindeki hakikatin bir hakikat rejiminin içinde kendi sahası içindeki gerçeği konuşan kişi bu diyor bunu bir ileriki aşamaya götürüyor. Kolektif entelektüel diyor yani bugün dünyanın parçalanmışlık durumunda hiçbirimiz tek başımıza gerçeğin bütününü algılayamıyoruz ve bunun için bu çok parçalı yapı içinde her birimiz durduğumuz yerlerden gördüğümüzü dürüstçe ve sorumlu bir biçimde aktarmak zorundayız. Artık bugünün entelektüel sorumluluğu çok daha bu alanın içine çekilmiş bir sorumluluk. Bu sorumluluk artık sadece topluma içinde yaşadığımız millete, ulusa dair değil şu anda geldiğimiz noktada bütün gezegene dair bir sorumluluk haline geldi. Çevreci harekette bütün dünyaya bunu gösterdi aslında. O yüzden çok boyutlu bir sorumluluklar zinciri karşımızdaki ve bunun içinde bir sürü biz düğüm noktalarıyız aslında. Ve o yüzden iletişim her zamankinden daha önemli, daha hayati. Çünkü bu iletişim kanalları aracılığıyla sahip olduğumuz bilgi parçacıklarını bir araya getirip daha hani bazen büyük resme bak bak deniyor ya <gülüyor> <gülüyor> artık bir şeye dönüştü karikatür gibi oldu yani hani komplo teorilerinin içinde büyük resme bak aslında bu resmi oluşturmak kolektif bir faaliyet olmalı bunun içinde farklı düzlemlerde farklı şekillerde bir araya gelip kafa yürütmemiz gerekiyor yani entelektüel faaliyette artık her zamankinden daha fazla kolektif bir faaliyet çok güzel oldu. O yüzden de yazının sonundan bir alıntı, tam tanımı anıltılamak istiyorum. Ama belki ona da bir vurgu yapmakta yarar var. Bir yarar var. Yani belki siz açıklamak istersiniz. Şimdi bu sürü bağışıklığı kavramı nedeniyle işte sürü kullanılsın mı kullanılmasın mı? Çünkü sürü psikolojisi hiç giden bir kavram olarak yok hayatımızda. Sürü bağışıklığı da tabii hoş bir şey değil. Bizim adımızda hele düşünüldüğünde, bize sorulmadan karar verildiğinde. E, ama siz sürü kelimesine de bu kavramada farklı bakmak gerektiğini söylüyorsunuz. Burada da bu kolektiviteyle ilgili sanırım. Bir şeyler söylemek ister misiniz? E, şimdi e, tabii ki bir sürünün parçası olarak anılmak değil, e, tekil varoluşumuzun, bir birey olarak insanlığımızın e, bir anlamı olsun istiyoruz. Fakat şu bir yani bu kolektivite meselesini hatırlamak gerek. Bazı durumlarda ister istemez biz bir sürü olarak görülebiliyoruz ve yönetilebiliyoruz. Ee, ama diyorum ki bir iyi yani bizim sağ e, siyasette çok sevilen bir e, şeydir. E, çoban sülü denir işte sol suçlanır üç koyunu versen güdemezler zaten koyun gütmesinler. Ama bunu öbür tarafından da bakmak lazım. E ister istemez bir sürünün parçası olduğumuz, işte bu salgın bize en çok bunu gösterdi. İster istemez bunun parçası olduğumuz bir e, hale düşebiliyoruz. O zaman başka varlıklarla da belki e, kendimizi bir arada e, düşünmemiz ve e, e, sürü gibi davranmanın kendimiz dışındaki varlıklara, e, insanlık dışındaki dünyayı e, dünyada konumlanan diğer varlıklara ya da kendimiz dışında gördüğümüz çünkü hep söylenir ya o insan bile değil. Zaten işte nazilerin yaptığı nedir? Öncelikle holokaustu mümkün kılan şey ilk belgesellere bakıyorsunuz fareler gibi resmediyorlar. Yani ötekini hayvanlaştırmak, kendisinden farklı olanı hayvan durumuna indirerek onun varlığını yok edilebilir, rahatça ondan kurtulunabilir hale getirmek aslında bunun bir parçası bu bakış açısının. Belki o yüzden biz de dünyaya ve başka varlıklara bakışımızı da bir kez daha düşünürüz diye umut etmek istiyorum. Çok teşekkürler bu güzel sohbet için. Ben de seyircilerimize veda ederken o zaman şu satırları alıntılayarak bitireyim programı. Bugün toprağıyla, bitkisiyle, hayvanıyla bütün dünyayı kavrayan bir yaklaşımı birlikte yaratmak ve hayata geçirmek zorundayız. Her birimiz bir ucundan, her birimiz kendi bilgisiyle. Nazlı Ökten çok teşekkürler sevgili izleyiciler, çok teşekkürler sizlere de izlediğiniz için. Ben teşekkür ederim.